seksen yaşındaki bir adam yol kenarındaki sağlıklı bir ağaca yanlışlıkla dokundu. Birkaç saniye sonra ağaç kuruyup öldü. İşte o an yaşam enerjisini emme gücüne sahip olduğunu fark etti. Ardından genç bir doktorun boğazından tuttu. Doktorun yüzü hızla kırışıklıklarla doldu ve kısa süre sonra nefes almayı bıraktı. Ancak aynı anda yaşlı adamın kırışıklıkları kayboldu ve otuz yaş daha genç göründü. Başka birine dokunmayı denedi ama hiçbir şey olmadı. Gücü çalışmadı. Meğerse o kişi doğal olarak yaşlanmaya karşı bağışıklığa sahipmiş. Bunun üzerine adam onunla kan değişimi yapmaya karar verdi. Operasyondan sonra vücudu tekrar gençleşti. on sekiz yaşında gibi görünüyordu. Belirgin kasları ve net bir şekilde görünen karın kasları vardı. İnsanları etkilemek için büyük bir konser düzenledi. Ancak sahne arkasında seksen yaşındaki halinin eski ve kötü bir fotoğrafını duvarda asılı gördü. Öfkelenip duvara yumruk attı, büyük bir delik oluşturdu ve çevresindekileri korkuttu. Kalabalığın önünde gücünü göstermeye karar verdi. yirmi yıldır yürüyemeyen engelli bir çocuğun bacağına dokundu. Mucizevi bir şey oldu. Çocuğun zayıf ve cansız bacakları iyileşmeye başladı ve çocuk ayağa kalktı. Ama adam durup bunu izlemedi. Hemen lösemi hastası bir kıza doğru yürüdü. Kızın kuru saçlarını nazikçe okşadı ve solgun yüzü bir anda canlı bir kırmızılıkla doldu. Kalabalığın içindeki ağır yanık izlerine sahip bir adam saygıyla gömleğini çıkararak yaralarını gösterdi. Adam yaralarına dokundu ve yanık izleri solmaya başladı. Herkes hayrete düştü. Onu insan suretinde bir tanrı olarak çağırmaya başladılar. Ama henüz işi bitmemişti. Bir sonraki hedefi ölmüş insanları diriltmek.